Sevgili izleyenler, şu anda Tomarza ilçemize bağlı Tomarza İlçe Mezarlığı'ndayız. Yanımda ise Yeni Mahalle Muhtarı Ahmet Doğan Bey var. Peki burada ne yapıyoruz? Burada sevgili izleyenler, Tomarza İlçe Mezarlığı'na gelen yanında Kur'an-ı Kerim, Yasin gibi, Cüz gibi kitapları unutanlar, gelenler için muhtarımız güzel bir şey düşünmüş. Buradan arkamda görmüş olduğunuz bu demirden kutuyu yaptırarak bunların içine ise kitap koymuş. Peki muhtarım nereden geldi bu?
Arkadaşım çok sevdiğim, isim vermemi istemedi. Özellikle söyleyeyim, kendine teşekkür ediyorum. Kendisiyle beraber oturarken böyle bir projeden bahsetti. Yapalım dedim. İşi rast gelsin. O biraz çabukçu oldu. Kendi 3 tane hazırlattırdı. Ve kendisi bana dedi ki muhtarım ben bunu hazırladım, koydum dedi. İşi rast gelsin. Bu Kur'an'ın amacının ne olduğunu sordum kendisine ilk başta. Kendisi dedi ki bazı yerlere gittim dedi. Bazı yerlerde gördüğüm insanlar dedi, çoğu insan dedi mezarın başına gidiyorlar. Mezarın başında Kur'an okumayı bilmiyorlar. En azından dedi bunun içine bir kitap koyalım. Gelen gideni okusun. Okuduktan sonra gel yerine bıraksınlar. Ölmüşlerimizin ruhuna elbet bir gün bizim de ruhumuz okunacak diyerek bu adım atmış oldu. Kendisine de ben ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Peki muhtarım, bu kutulardan kaç tane var?
Şu anda 3 kapının 3 girişinde de var.
Yani mezarlığımızın, ilçe mezarlığının tamamında 3 tane var.
Yeni mezarlığımızın girişinde, bu taraf girişte, öbür taraf girişte, üçünde de giriş var. Bugün de bir yerlerden gelen 11 tane kitabım var. İşte rast gelsin bırak dediler.
Kur'an-ı Kerim değil mi?
Evet, Kur'an-ı Kerim kitaplarım, Yasin kitaplarımız. Bunları da takviye edeceğim kendinden. Fazlalık olsun dedik. Yani gelen giden okusun, yerine yeniden bıraksın gibi düşüncelerle İnşallah hayırlı herkes ölmüşlerin ruhunu okurlar. Geçmişlerimizin ruhunu okumak çok güzel bir şey. Yani bizim ölmüşlerimizin ne suya, ne ekmeğe, ne aşa ihtiyacı var. Herkesin bir duaya ihtiyacı var. Allah kabul etsin. Ne diyeyim başka?
Peki muhtarım, toplam 3 tane kutuda kaç tane kitap var?
Şu anda mevcutta hayırseverimizin bıraktığı ortalama 15 civarıydı. 15 olsa gerekti çünkü 5 alt tarafta, 5 yukarı tarafta 10. 15 civarıydı. Şu anda 11'de ben getirdim. 21-22 tane oldu.
Evet sevgili izleyenler, şöyle toparlayacak olursak Tomarza İlçe Mezarlığı'ndayız ve Tomarza İlçe Mezarlığı'na gelip kabir başında dua edeceğiniz zaman ola ki evinizde kitap almayı unutabilirsiniz, Kur'an-ı Kerim almayı unutabilirsiniz, Yasin almayı unutabilirsiniz. Bundan dolayı yani kabir başında daha kolay yani ibadetinizi, yani geçmişlerin ruhuna Kur'an-ı Kerim okumak için, Yasin'i okumak için güzel bir şey düşünmüş. Yeni mahallemiz, muhtarımızla iletişime geçen bir hayırseverin desteğiyle 3 tane kutu yapılmış. Bunların içerisinde yağmur yaş almayacak şekilde de kitaplar, dini kitaplar konmuş. Kur'an-ı Kerim, Yasin, Cüz gibi kitaplar konmuş. Anlaşılır bir şekilde, herkesin okuyabileceği bir şekilde. Buraya geliyorsunuz. Kapıda kilit yok zaten. Bunun kapısında kilit yok. Buradan geliyorsunuz, istediğiniz kitabı alıyorsunuz. Kabrinizin başına gidiyorsunuz. Yakınınızın veya akrabanızın olabilir, eşinizin, dostunun kabri başına gidiyorsunuz. Orada duanızı ediyorsunuz, okuyorsunuz ve bu almış olduğunuz kitabı yeniden bu kutulara koyabilirsiniz. Ve aynı zamanda sevgili izleyenler, ben güzel bir şey düşünmüşler. Ben hem hayırseverimize hem de muhtarımıza teşekkür ediyorum. Evinizde fazla kullanmadığınız Kur'an-ı kitap olabilir, dini kitaplar olabilir. Bunları da getirin, bu kutulara güven içerisinde koyalım ve kendilerine teşekkür ediyoruz ve bu şekilde programımızı tamamlayalım inşallah.
Allah razı olsun.
Peki aldığımız kitapları tekrardan yerine koyalım muhtarım.
İşiniz rast gelsin.